Burası Rusya'nın kuzeyinde yer alan ve dünyanın sonu olarak anılan Yamal Yarımadası'dır. Burada sıcaklıklar düzenli olarak -76 Fahrenheit dereceye kadar düşer ve kış aylarında en düşük seviyeler -70 dereceyi bulur. Yamal Yarımadası. Sayıları günümüzde yaklaşık 70 bine kadar düşmüş olan göçebe Nenets halkına ev sahipliği yapar. Her sonbaharda Nenetsler ren geyiği sürüleriyle birlikte güneye doğru yolculuğa çıkar. Kış yaklaştıkça yarımadanın en güneydeki ve en ılıman bölgesine ulaşmaları gerekir. Burada durabildikleri son noktaya varmak hayatta kalmaları için zorunludur. Bu yolculuğun nedeni, kış aylarını geçirebilecekleri daha sıcak bir alan bulma ihtiyacıdır. Bunu başaramazlarsa Rusya'nın aşırı soğuğunda ölüm riskiyle karşı karşıya kalırlar. Çünkü sıcaklıklar -94 Fahrenheit dereceye kadar düşebilir. Bu tehlike, kalıcı yerleşimlerde yaşamamalarından kaynaklanır. Onları koruyacak yalıtımlı ve sağlam evleri yoktur. Bunun yerine yalnızca çadırlara güvenirler ve ağaç dalları yakarak Rus kışına dayanmak onlar için son derece zorlu bir mücadeledir. Nenetsler geniş aileler halinde yaşar. Her aile grubu 40 ila 50 kişiden oluşur ve yaklaşık 200 ren geyiği ile birlikte yolculuk eder. Aslında hayvanlarıyla birlikte. Küçük bir mahalle büyüklüğünde hareketli bir topluluğu yüzlerce kilometrelik donmuş topraklar boyunca yönetirler. Her topluluğun ne zaman göç edileceğine, kampın nereye kurulacağına ve ren geyiği sürülerinin nasıl yönetileceğine karar veren bir lideri vardır. Bu kararlar sorgulanmadan uygulanır. Çünkü bu ortamda demokrasi kelimenin tam anlamıyla ölümcül olabilir. Zamanlama ya da rota konusunda yapılacak tek bir yanlış seçim tüm topluluğu bir kar fırtınasının ya da eriyen buzların ortasında mahsur bırakabilir. Rusya'nın Yamal Yarımadası'na gittiğinizde bu toprakların büyük ölçüde Nenets halkı tarafından kontrol edildiğini fark edersiniz. Yakutya halkına benzer şekilde Nenetsler Rusya sınırları içinde yaşar ancak etnik olarak Rus değildir. Onlar bu donmuş toprakların asıl sahipleridir. Bu bölgede varlıkları Rusya'ya Slav halklarının gelmesinden çok daha eskiye dayanır. Hala benimle olduğunuzu göstermek için 2 yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Devamı geliyor. Günlük yaşamlarında akıllı telefonlar, filmler ya da televizyon programları yoktur. Kira ya da fatura ödemezler. Şirketler için çalışmazlar ve sabit bir iş düzenleri bulunmaz. Bunun yerine modern toplumun kurallarıyla değil, Kendi gelenekleriyle yaşarlar. Bildikleri tek yaşam biçimi göçebeliktir. Sürekli yer değiştirir, çadır kurar ve ailelerini ayakta tutmak için ne gerekiyorsa onu yaparlar. Her çadır, ahşap direklerin birleştirilmesiyle kurulur. Tipik bir çadırda yaklaşık 30 direk kullanılır. Direkler üste bağlanır ve tabanda geniş bir daire oluşturacak şekilde açılır. Üst kısım kısmen açık bırakılır ve soba borusu için bir boşluk oluşturulur. Yapının üzeri en az 2 kat ren geyiği derisiyle kaplanır. İçeriye hem ısınmak hem de yemek pişirmek için bir odun sobası yerleştirilir. Soba yanarken çadırın içindeki sıcaklık 20 ila 25 santigrat dereceye kadar çıkabilir. Ancak bu sıcaklık tamamen ateşe bağlıdır. Dışarısı aşırı soğuk olduğunda içerisi de hızla soğuyabilir. Yeterli odun olmaz ve ateş sönerse. İki kat ren geyiği derisiyle kaplı olmasına rağmen çadırın içi sıfırın altına düşebilir. Dış dünyayla tek bağlantıları çadırın içinde tutulan bir radyodur. Bu basit cihaz sayesinde uzak çevrelerinin ötesinde neler olup bittiğini öğrenmeye çalışırlar. Telefon yok, internet yok, sabit bir iş yok, yok. Sadece bir çadır ve sizi hayatta tutan bir ateşle yaşayabilir miydiniz? Uyum sağlayabileceğinizi düşünüyorsanız evet yazın. Modern yaşamdan vazgeçemeyeceğinizi düşünüyorsanız beslenmeleri neredeyse tamamen ren geyiği ve tavşan etine dayanır ve bu etlerin büyük bir kısmı tamamen çiğ olarak tüketilir. Buna rağmen dünyadaki en sağlıklı topluluklardan biri olarak kabul edilirler. Eti keser kesmez, henüz sıcakken yerler. Organları, kas dokusunu ve yağı birlikte tüketirler. Bu kombinasyon çoğu insanı hasta edebilecek türdendir. Ama onlar için bu, hayatta kalmanın anahtarıdır. Arktik koşullarda sağlıklı kalmak anlamına gelseydi, siz de böyle çiğ et yiyebilir miydiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Yazılan her yorumu okuyoruz. Ayrıca et suyundan yapılan çorbalar içerler. Dikkat çekici bir alışkanlıkları da etin hem pişmiş hem çiğ halini birlikte tüketmeleridir. Bir nenets çadırını ziyaret ettiğinizde, sofrada pişmiş yemeklerin yanında çiğ et servis edildiğini fark edersiniz. Kadınlar ise çadırın içindeki neredeyse tüm işlerden sorumludur. Çadırın sıcak tutulması, çocukların bakımı, yemeklerin hazırlanması ve hayvan derilerinden kıyafet dikilmesi onların görevleri arasındadır. Peki, içmek ve çorba yapmak için suyu nereden bulurlar? Sibirya'daki birçok topluluk gibi Nenetsler de temiz su elde etmek için kar eritir.
Büyük tencerelerde karı saatlerce ısıtarak suya dönüştürürler. Bu eritilmiş kar hem yemek yapmak hem de içmek için kullanılır. Bu yöntemin ne kadar sağlıklı olduğu tartışmalıdır ancak başka seçenekleri yoktur. Doğayla iç içe yaşamaları, düzensiz ya da kültürden yoksun oldukları anlamına gelmez. Nenetsler meyveleri özenle keser ve tabaklarda servis eder. Etin yanında ekmek yerler ve Rusya'nın diğer bölgelerinden getirilen bisküvileri satın alırlar. Yıkanmak için sabun, bulaşıklar için deterjan da alırlar. Çay ise düzenli olarak temin ettikleri bir başka üründür. Onların yaşamıyla modern yaşam arasındaki temel fark, modern toplumun kurallarını reddetmeleri ve göçebe hayatı bilinçli olarak sürdürmeleridir. Her gün duş almamız ve sürekli ellerimizi yıkamamız gerektiğinin söylendiği bir dünyada, Nenetsler haftada yalnızca bir ya da iki kez yıkanır. Bazen bundan bile daha seyrek, buna rağmen daha sağlıklıdırlar. Nehirler ve küçük akarsular tamamen donduğunda günlük kullanım ya da yıkanma için akan su bulamazlar. Tek seçenekleri temiz kar ya da nehir yüzeyinden kesilen buz bloklarıdır. Kar toplanır, büyük metal kaplara doldurulur ve odun ateşinde saatlerce eritilir. Tüm bu çabaya rağmen eriyen kar sadece az miktarda su verir. Bu yüzden her damla dikkatle kullanılır. Suya ulaşmak bu kadar zor olduğu için banyo sık yapılmaz. Sabit bir yıkanma düzeni yoktur. Havanın daha sakin ve güvenli olduğu günler beklenir. Yıkanma süreci de çok kısa sürer. Genellikle vücudu az miktarda ılık suyla hızlıca silmekten ibarettir. Çünkü uzun süre ıslak kalmak tehlikeli derecede ısı kaybına yol açabilir. Günlük yaşamda kıyafetler yıkanmadan çok daha önemlidir. Ilıman bölgelerdeki gibi giysiler yıkanmaz. Bunun yerine ateşin yanında kurutulur. Soğuk rüzgarda havalandırılır ya da karla dövülerek kirlerinden arındırılır. Amaç modern anlamda temizlik değil, tamamen kuru kalmaktır. Hafif nemli bir kıyafet bile birkaç saat içinde vücut ısısını çekip alabilir. Kışlık giysiler dikkatle katmanlar halinde giyilir. Genellikle 4 ila 6 kat bulunur ve bu katlar belirli bir sırayla kullanılır. Deriye en yakın kat nemi uzak tutan yumuşak bir kumaştır. Onun üzerinde tüyleri içe dönük rengeyiği kürkü yer alır ve sıcaklığı hapseder. En dış kat ise tüyleri dışa bakan rengeyiği derisidir ve rüzgarla karı engeller. Aşırı soğuklarda ekstra kalın bir deri katmanı eklenir. Botlar, eldivenler ve şapkalar da aynı katmanlı mantıkla yapılır. Bu koşullarda kuru kalmak, sıcak kalmak ve enerjiyi korumak modern hijyen anlayışından çok daha önemlidir. Nenetslerin tuvaletleri de yoktur. İhtiyaçlarını rahat ya da özel bir alanda gideremezler. Göçebe bir yaşam sürdükleri ve tundrada altyapı olmadığı için çadır içinde tuvalet yapmak mümkün değildir. Bunun yerine sürüden uzaklaşıp sessiz bir yer bulurlar. Bu genellikle ağaçların yakınında ya da nehir kenarında olur. Bu süreçte de su gerekir. Nehirler donmuşsa yine kar eritmek zorundadırlar. Bu nedenle tuvalet ihtiyacı bazen yıkanmaktan bile daha zor hale gelir. Korunaklı ve sıcak bir alan yoktur. Her şey dondurucu, soğuk ve sert rüzgar altında hızlıca yapılmalıdır. Her zamanki gibi bugünkü hikaye sizde bir iz bıraktıysa, bize küçük bir destek olarak beğeni bırakmaktan çekinmeyin. Telefonda izliyorsanız hemen aşağıdaki hype tuşuna da dokunabilirsiniz. Sevginiz ve desteğiniz için tüm kalbimizle teşekkür ederiz. Erkekler ren geyiği sürülerini yönetirken ve göç kararlarını alırken, kadınlar herkesi hayatta tutan ateşin sorumluluğunu üstlenir. Her sabah Nenets kadınları herkesten önce uyanır ve gece boyunca zayıflayan ateşi yeniden canlandırır. Ateş tamamen sönerse, çadırın iç sıcaklığı birkaç saat içinde ölümcül seviyelere düşebilir. Bu kadınlar ateşi adeta sezgisel bir şekilde okumayı öğrenmiştir. Ne zaman yakıt ekleyeceklerini, hava akışını nasıl ayarlayacaklarını ve ateşin sönme tehlikesi taşıyıp taşımadığını çok iyi bilirler. Ateşin sesinden, kokusundan ve alevlerin renginden gecenin nasıl geçeceğini anlayabilirler. Ancak ateşi yönetmek görevlerinin sadece başlangıcıdır. Bu kadınlar aynı zamanda usta zanaatkarlardır. Ailelerini hayatta tutan tüm giysileri üretir ve onarırlar. Ren geyiği derisini işleyerek su geçirmez, rüzgar geçirmez ve yalıtımlı kıyafetlere dönüştürürler. Derinin hangi bölümünün ne için kullanılacağını tam olarak bilirler. Aşırı soğukta esnek kalan botlar, rüzgarı keserken nemin dışarı çıkmasına izin veren paltolar ve hem sıcak tutan hem de hareket kabiliyeti sağlayan eldivenler yaparlar. Ay döngüsünün son günleri olan Kaslani dönemi geldiğinde kadınlar en yoğun zamanlarını yaşar. Tüm ev düzenini toplamak ve yeniden kurmak onların sorumluluğundadır. Hiçbir hayati eşyanın geride kalmamasını sağlarken, yüklerin kızaklar için yeterince hafif olmasına dikkat ederler. Mutfak gereçlerinden yedek giysilere, acil durum malzemelerinden günlük eşyalara kadar yüzlerce parçanın yerini ve önemini ezbere bilirler. Unutulan tek bir eşya bile tüm aile için felaket anlamına gelebilir.
Geçmek zorunda oldukları donmuş nehirler, küresel ısınma nedeniyle her yıl biraz daha inceliyor. Bu durum yüzlerce insanın ve büyük ren geyiği sürülerinin hareket etmesini son derece tehlikeli hale getiriyor. Eğer buz aniden kırılırsa, herkes vücudu neredeyse anında donduracak kadar soğuk olan suya çekilebilir. Bu nedenle yolculuklarını yalnızca gece yaparlar. Gece saatlerinde hava sıcaklığı çok daha düşüktür ve bu da buzun daha sağlam kalmasına yardımcı olur. Bu yüzden donmuş nehirleri karanlıkta geçmek gündüze kıyasla biraz daha güvenlidir. Yine de hiçbir hazırlık onları tamamen koruyamaz. Arktik bölge her geçen yıl daha hızlı ısınıyor ve uzun süredir kullanılan göç yolları yavaş yavaş yok oluyor. Nenetsler göç edemez hale gelir ve dar bir alanda kalmaya zorlanırsa, donarak ölme tehlikesiyle gerçekten karşı karşıya kalırlar. Nenetsler sadece ren geyiklerine sahip değildir. Öyle karmaşık ve karşılıklı bir bağ kurmuşlardır ki, bu ortaklık olmadan iki taraf da Arktik'te hayatta kalamaz. Ren geyikleri yiyecek, giysi, ulaşım ve barınak malzemesi sağlar. Bununla da kalmaz. Aynı zamanda canlı bir hava tahmincisi, yön bulma aracı ve yırtıcılar için bir alarm sistemi görevi görür. Nenetsler ren geyiklerinin davranışlarını o kadar iyi okur ki, hava değişimlerini önceden anlayabilir. En iyi otlakları bulabilir ve tehlikeyi insanlar fark etmeden önce hissedebilirler. Ren geyikleri ise karşılığında yırtıcılardan korunur. En iyi beslenme alanlarına yönlendirilir ve hasta ya da yaralı olduklarında bakım görür. Asıl ilginç olan ise şudur. Ren geyikleri göç etmek ister. Genetik yapıları onları yaz ve kış alanları arasında hareket etmeye zorlar. Nenetsler de tüm kültürlerini bu doğal içgüdüyü takip etmek üzerine kurmuştur. Hayvanları zorlamazlar. Her iki türün de ihtiyaç duyduğu bu yolculukta onlarla ortaklık yaparlar. Nenetsler ayrıca kurt da yetiştirir. Ancak diğer Arktik topluluklar gibi kızak çekmeleri için değil, bu kurtlar nöbetçi görevi görür. Topluluğu vahşi yırtıcılardan korur ve gece boyunca çevreyi gözler. Kurtlar doğdukları andan itibaren eğitilir. Aile üyelerini, ren geyiklerini ve tehditleri ayırt etmeyi öğrenirler. Böylece vahşi doğada kusursuz bir güvenlik sistemi oluşur.
Nenetsler gelirlerini Rusya'daki en kaliteli kızaklardan bazılarını üreterek elde eder. Nenets erkekleri boş zamanlarında nesiller boyunca aktarılan yöntemlerle kızak yapar. Her kızak belirli bir amaç için özel olarak tasarlanır. Göç sırasında aileleri taşımak, ağır yükleri çekmek ya da acil durumlarda ulaşım sağlamak için farklı modeller üretilir. Bu kızaklar Arktik yolculuklarının aşırı zorluklarına dayanacak şekilde yapılır. Buna rağmen hem insanlar hem de ren geyikleri tarafından çekilebilecek kadar hafiftir. İşçilik o kadar hassastır ki, doğru bakım yapıldığında bu kızaklar onlarca yıl kullanılabilir. Bu yüzden diğer Arktik halklar ve hatta şehirlerdeki koleksiyoncular tarafından bile büyük ilgi görür. Kızak satışından elde edilen para, Nenetslerin kendi başlarına üretemedikleri temel ihtiyaçları almalarını sağlar. Çay, ekmek, sabun ve diğer hazır ürünler bu yolla temin edilir. Çocuklar kızak yapımını 6 yaşından itibaren öğrenmeye başlar. Bu resmi bir eğitimle değil, babaları ve dedeleriyle birlikte çalışarak olur. Ergenlik çağına geldiklerinde işlevsel bir kızak yapabilir ve tasarımının ardındaki mantığı anlayabilir hale gelirler. Bu bilgi aktarımı, hayatta kalmak ve gelir elde etmek için gerekli becerilerin kuşaktan kuşağa devam etmesini sağlar. Nenets çocuklarının neredeyse tamamı tombul, pembe yanaklı ve açık tenlidir. Birçok kişiye göre dünyanın en sevimli çocukları arasındadırlar. Vücutlarından çok daha büyük ren geyiği derilerine sarılmış halde yumuşak ve sakin görünürler. En mutlu anları ise köpekleriyle birlikte karda oynadıkları zamanlardır. Nenetsler, pratik, ilk yardımı bitkisel çözümler ve acil müdahale yöntemleriyle birleştiren gelişmiş bir geleneksel tıp sistemi geliştirmiştir. Yaralanan kişilerin donmasını önlemek için hayvan yağı kullanırlar. Bulabildikleri ağaçlardan atel yaparlar ve ren geyiği derisini sargı olarak kullanırlar. Bunlar ilkel uygulamalar değildir. Vücudun kendi kendini iyileştirmesine zaman kazandıran, dikkatle geliştirilmiş yöntemlerdir. Geleneksel tedavi yeterli olmadığında tek seçenek tahliyedir ve bu da başlı başına hayati riskler taşır. Yaralı bir kişiyi donmuş topraklar üzerinden taşımak özel olarak tasarlanmış tıbbi kızaklar gerektirir. En yakın sağlık merkezine ulaşmak günler sürebilir. Bu süre boyunca yaralı kişinin aşırı soğukta Sarsıntılı arazide sıcak ve dengeli tutulması gerekir. Dış dünya ile iletişim yalnızca radyo aracılığıyla sağlanır ve bu da hava koşullarına ve pil ömrüne bağlıdır. Helikopterle kurtarma teorik olarak mümkündür, ancak güvenilir değildir. Şiddetli hava koşullarında uçuş yapılamaz ve vahşi doğada güvenli iniş her zaman mümkün olmaz. Bu nedenle aileler çoğu zaman çok zor bir karar vermek zorunda kalır. Ya kendi imkanlarıyla tahliyeye kalkışırlar ya da geleneksel tedavilerin yeterli olmasını umut ederler. Dikkat çekici olan, Nenetsler arasında ciddi tıbbi acil durumların ne kadar nadir görüldüğüdür. Yaşam tarzları, beslenmeleri ve fiziksel dayanıklılıkları. Modern toplumlarda sık rastlanan birçok sağlık sorununa karşı doğal bir koruma sağlar. Yaralanmalar yaşandığında ise bunlar genellikle kronik hastalıklardan değil, yaşadıkları çevrenin doğrudan tehlikelerinden kaynaklanır. Nenetsler, ateş güvenliğinden kaynak paylaşımına kadar her şeyi düzenleyen karmaşık ve yazılı olmayan kurallar geliştirmiştir. Bu kuralların ihlali sürgün ya da ölüm anlamına gelebilir. Bu gelenekler rastgele değildir. Yüzyıllar süren deneme ve hatalarla oluşmuş hayatta kalma protokolleridir. Örneğin ateşle ilgili katı kurallar vardır. Çünkü dikkatsizce kontrol edilen bir ateş çadırdaki herkesin ölümüne yol açabilir. Yiyecek paylaşımıyla ilgili kurallar bulunur. Çünkü kaynakları saklamak kıtlık zamanlarında tüm topluluğu yok edebilir. Göç sırasında davranışa dair ilkeler vardır. Çünkü grubun düzenini bozmak felaketle sonuçlanabilir. Bu kuralların uygulanması resmi cezalarla değil, toplumsal baskı ve gerçek sonuçlarla sağlanır. Başkalarını sürekli tehlikeye atan biri zamanla grubun dışına itilir. Arktik koşullarda bu, fiilen bir ölüm cezasıdır. Bu durum işbirliğini ve dikkatli davranmayı zorunlu kılar. Bu sistemin en ilginç yanı, değişen koşullara uyum sağlayabilmesidir. İklim değişikliği göç yollarını etkiledikçe Nenetsler kurallarını günceller. Ancak temel amaç olan grup güvenliğinden asla vazgeçmez. Ortaya çıkan yapı hem esnek hem de mutlak bir hukuk düzenidir. Şartlara göre değişir ama güvenlikten ödün vermez. Kuralların içinde dışarıdan bakıldığında batıl gibi görünen ruhani unsurlar da vardır. Bazı eşyalar kutsal kabul edilir ve dokunulmazdır. Bunun nedeni mistik güçler değil, bu eşyaların hayatta kalmak için vazgeçilmez olmasıdır. Tehlikeli şeylerin adını anmama gibi tabular ise korku ve paniği kontrol altında tutmaya yarayan psikolojik koruma sağlar.
En sarsıcı gerçek ise Nenets kültürünün modern dünyanın baskısıyla yavaş yavaş yok olmasıdır. Nenets çocukları okul çağına geldiğinde helikopterler gelir ve onları ailelerinden alarak yüzlerce mil uzaktaki yatılı okullara götürür. Burada modern dünyaya uyum sağlamayı öğrenirler. Ancak atalarından gelen bilgiden koparlar. Bu okullarda okuma yazma, matematik ve Rusça öğrenirler. Bu bilgiler modern hayata katılmalarına yardımcı olur. Ancak hava işaretlerini okumayı, rengeyi sürülerini yönetmeyi ya da Arktik doğada hayatta kalmayı öğrenmezler. İki bilgi sistemi yan yana var olur ama nadiren kesişir. Bu da iki dünya arasında sıkışmış bir nesil yaratır. Birçok genç Nenets için modern yaşam, göçebe hayatın sert gerçeklerinden daha cazip görünür. Şehirler sıcaklık, güvenlik, eğlence ve tundrada bulunmayan fırsatlar sunar. Yetişkinliğe ulaştıklarında giderek daha fazlası geleneksel çobanlık yerine şehir yaşamını seçer. Bu da kadim yaşam biçimini sürdürecek insan sayısını azaltır. Bu tehdidin farkında olan yetişkin Nenetsler mümkün olduğunca çok çocuk sahibi olmaya çalışır. Umutları şudur: bazıları şehirlere gitse bile yeterince kişi kalır ve gelenekler devam eder. Binlerce yıllık birikmiş bilgiyi tamamen yok olmadan önce aktarmak için zamanla yarışırlar. İklim değişikliği bu kültürel yok oluşu daha da hızlandırır. Geleneksel göç yolları kullanılamaz hale gelir ve Nenets yaşamının dayandığı doğal döngüler bozulur. Arktik çevre onların uyum sağlayabileceğinden daha hızlı değiştikçe, kültürlerinin pratik temeli de giderek zayıflar ve kadim yaşam tarzı sürdürülemez hale gelir. Nenets halkı modern dünyamızda olağanüstü bir gerçeği temsil eder. Çoğumuzun hayatta kalmayı bile hayal edemeyeceği koşullarda insanların var olabileceğinin kanıtıdır. Günlük yaşamları en gelişmiş teknolojiyi bile zorlayacak güçlüklerle doludur. Buna rağmen sadece hayatta kalmamış, dünyanın en sert ortamlarından birinde zengin ve karmaşık bir kültür oluşturmuşlardır. Arktik koşullarda içeriği neredeyse tropikal sıcaklıkta tutabilen ısınma sistemlerinden, vahşi doğada yaşamayı mümkün kılan hayvan ortaklıklarına kadar. Çoğumuzun varlığını bile bilmediği sorunlara çözümler geliştirmişlerdir. Hijyen, beslenme, topluluk düzeni ve kaynak yönetimine yaklaşımları. Nerede yaşarsa yaşasın, herkes için değerli dersler sunar. Ancak Nenets günlük yaşamından çıkarılacak en önemli ders, insanın uyum sağlama gücü ve dayanıklılığıdır. Küçük sorunlar karşısında bile çaresiz hissettiğimiz bir dünyada.
Nenetsler bilgi, işbirliği ve kararlılıkla neredeyse her şeyin aşılabileceğini gösterir. Dünyanın sonu olarak görülen bir yeri yuva haline getirmişlerdir ve bunu birlikte çalışarak başarmışlardır. Ne yazık ki iklim değişikliği ve modernleşme bu olağanüstü kültürün sonuna tanıklık etmemize neden olabilir. Binlerce yıl boyunca biriken bilgiler, yaşam süremiz içinde tamamen kaybolabilir ve insanlığın hayatta kalmasına dair eşsiz dersler de onunla birlikte yok olabilir. Nenetslerin günlük yaşamında sizi en çok şaşırtan şey ne oldu? Hiç onların her gün gösterdiği işbirliği ve dayanıklılığı gerektiren zorluklarla karşılaştınız mı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Sizden haber almayı her zaman dört gözle bekliyoruz. Bir sonraki videoda tekrar görüşebilmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün bizimle vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize en iyisini diliyoruz.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.